Error, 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 sinyaller, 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 tesirler, tesirler. Şey oluyor yani. İsyan, isyan.
O zaman eee, eğer öyle sinyaller, öyle isyanlar varsa o zaman.
Yoğun.
E, tabii üç büyük şehrin ortasında, e, büyük şehirlerin yoğunluğu ve keşmekeşliği içerisinde, bir stresli ortam içerisinde insanların yaklaşık bir saatlik bir mesafeyi kat ederek e, bir doğal güzelliğe ulaştığı, o stresini atabilecekleri e, bir ortamdayız aslında burada. E, tabii tarih itibariyle önemli bir e, yerdeyiz şu anda. E, bulunduğumuz ağacın e, bulunduğu e, ortam işte yaklaşık iki yüz on altı yaşındaki bu çınar ağacı e, buranın en eski ağaçlarından. Bu ağaçla birlikte bu dönem e, özellikle Osmanlı döneminden başlayan, daha sonra Atatürk döneminde devam eden Türkiye'nin aslında ilk arboretum içerisindeyiz. Türkiye'nin ilk arboretumu olma özelliği de şu şekilde: Atatürk burayı keşfettikten sonra bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, dünyadaki birçok ülkeye e, fide istemek için belli mektuplar gönderiliyor. O mektuplara karşılık olarak fide gönderiyorlar o ülkeler. O gel-, gelen fideleri de o dönemin, e, Yıldız Sarayı'nın baş, e, bahçıvanı Pandelli Usta'yı da yine buraya getirtiyor Atatürk. E, ve baş bahçıvan burada bu arboretum çalışmasını, peyzaj çalışmasını yaparak bu ağaçları buraya, e, tek tek elle dikiyorlar. Yak-, yaklaşık altmış altı tür ağaç var burada. E, Arjantin'den, e, Çin'e kadar, e, işte Arnavutluk'tan, e, Amerika'ya kadar yine farklı türde ağaçlar var. E, yaklaşık bin beş yüzün üzerinde bir ağaç bunlar. E, elle dikilerek yapılmış. Ve Türkiye'nin ilk arboretumu, yani ağaç müzesi içerisindeyiz. Dolayısıyla bu doğal güzellik içerisinde burayı ziyaret eden, özellikle bu yirmi beş milyon insanın yaşadığı bir saatlik karayoluyla olan mesafedeki insanlar e, geldiklerinde bu doğal güzelliğin içerisinde hem sağlık şifa buluyorlar, hem e, bir hava değişikliği, psikolojik anlamda da ona olumlu katkı sunuyor ve e, özellikle stres anlamında ciddi bir deşarj e, olduklarını görüyoruz.